Selamlar arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle birlikte Wild Wild Riches'ta kazanç sağlamaya çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Şu anda 437.5'tan çevirmeye başlıyorum. Kasam da iyi. Şöyle bir başlayalım abi. Haydi bakayım. İnşallah gelir ya. Güzel betlerden gidiyorum. Kasam artmışken daha öncesinde birkaç oyun denemesi yaptım ve güzel ödemeler aldım. Bir de dedim Wild Wild Riches'a bir bakayım abi. Ne var ne yok. Haydi bakayım. Nice nice nice. Devam oğlum. Ara ödemelerim de iyi olursa bizim kasamızı yemez abi. Bunu da söyleyeyim. Bize ara ödeme lazım. Haydi oğlum, 100 spin bitti. Şöyle bir bet arttıralım. Bir değil hatta 2 arttırdığımı düşünüyorum. Yani 2 de arttırmış olabilirim. Şöyle bir deneyelim. Sanırsam max bet'in bir altından çeviriyoruz şu an. Haydi bakayım. Olur. 9675 güzel. Devam devam devam. Bunlardan çok lazım bize. Geldi. Free spin geldi. Geldi free spin. Hadi oğlum. Güzel bir betten yakaladık abi. Şöyle güzel burası. Var mı? 2.250 daha geldi. Hadi oğlum. Ah be. 7312. Devam. Hadi oğlum, boş geçmeyelim ya. Güzel bir ekran istiyorum.
Haydi. 3375, 125. Aynen. Oo, majör ve 3x. Majör ve 3x geldi baba. Vur oğlum. Bir daha vur oğlum. 219 bin lira. 219 bin lira. İşte bu be. <laughs> Geldi geldi, para geldi para. 219 bin lira. Kasaya şov yaptık, şov. Katlamanın başka boyutu bu abi. Katlamanın başka boyutu. Devam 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 oğlum, durma. 229 bin artıdayız şu an. Şöyle gel bakayım. 230 bin oldu. Var mı? Yok. Güzel güzel güzel. 230 bin lira çok iyi abi. 456 bin oldu kasa. Devam devam oğlum, devam. Haydi bakayım. Devamını getirir mi acaba ya? Haydi haydi bakayım. Max bet'e geçtim. Aynen max bet. Gel bakayım bir 100 spin'de böyle atalım. 400 bin alt limitim olsun. Güzel güzel. Şöyle bir 13.100 gayet iyi gayet iyi. Devam oğlum. Abi çok güzel ödeme aldık ya. Böyle bir şey yok. Haydi oğlum. Yap lan bir tane daha yap. Ne olmuş? Vallahi yap bir tane daha. Evet. Şöyle bir 5625 daha. Na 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 na. Şöyle bura bitti. 50 daha atalım. Yo, 100 100. Allah Allah. Donma yaptı. Burada da yapmazsın be kral. Burada da yapmazsın.
Devam oğlum. Haydi. Düşürme bizi. Devam edeyim. Güzel boş geçti ama. İyi boş geçti. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Neyse sorun yok. 400 bin küsürde bırakıyoruz. Hatta 398 binde bıraktık. Arkadaşlar efsane bir video oldu. Yeni videoları da beklemede kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.